yirmi üç Eğitim Vizyonu tanıtım toplantısında duyurulmuştu. Tam da meslek kanunu unutuldu mu diye sorarken Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan yirmi üç Kasım iki bin yirmi bir tarihinde çalışmaları tamamlanan öğrenme, Öğretmenlik Meslek Kanunu inşallah kısa sürede meclisimizin takdirine sunacağız diyerek yeni bir çağrıda bulundu. Türk Eğitim Sen olarak öğretmenlik mesleğinin saygınlığını arttıran ve mesleğin statüsünü sağlam bir zemine kavuşturacak bir meslek kanunu talebimizi esasen yıllardır ortaya koyuyoruz. Bu desteğimiz devlet memuru olmamız hasebiyle sahip olduğumuz mevcut hak ve kazanımlarımızı baki kalması kaydıyla olacaktır. Hazırlıkları tamamlandığı söylenen meslek kanununun eğitimin faydalı bir durum değildir. Kapalı kapılar arkasında sürecin yürütülmesini kabul et, bir an önce paydaşlar ve kamuoyuyla paylaşılması noktasında bakanlıktan bir adım atılmasını bekliyoruz. Şunu da özellikle vurguluyoruz ki eğitim çalışanları yirmi üç Ekim iki bin on sekiz tarihinden beri beklemektedir. Söz verildiği halde üç yılı aşkındır öğretmenlik meslek kanunu ile ilgili somut bir adım atılmamış olması kabul edilebilir bir durum değildir. Bu durum Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile de devletinin ciddiyetiyle de bağdaşmamaktadır. Bundan dolayı bu konuda daha fazla gecikme yaşatılmamalı ve iki bin yirmi iki bütçe görüşmelerinin tamamlanmasıyla birlikte meslek kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine getirilmelidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki tüm siyasi partilerden destek beklediğimizi ifade ediyor. Öğretmenlik Meslek Kanunu'nu eğitim çalışanlarının tamamını kapsayacak şekilde, personel arası ayrımı ortadan kaldıracak şekilde ve tüm çalışanlar tarafından memnuniyet uyandıracak şekilde kamuoyuna deklare edilmesini bekliyoruz. Bu minvalde meslek kanununda olmasını talep ettiğimiz hususlar özellikle şu şekildedir. Halen öğretmenler kadrolu, sözleşmeli, ücretli olarak üç modelle istihdam edilmektedir. Aynı işi yapan öğretmenlerin farklı statüde istihdamı hem eğitimimize vurulan bir darbedir, hem de öğretmenlik mesleğinin geleceğini zedelemektedir. Bu noktada eğitim öğretim hizmetlerinde tek istihdam modeli kadrolu öğretmen olmalıdır. Öğretmenlerimiz öğretmen odalarında bölük pörçük edilmemelidir. Öğretmen atamaları K P S S puan üstünlüğüne göre yapılmalı, mülakat yapılmadan gerçekleştirilmelidir.